Bacı canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepinize selamlar olsun. Selamun aleyküm. Mutfağıma girdim. Bugün bir Mayıs. Emekçi kardeşlerimin, ablalarımın, abilerimin, çalışanların bir Mayıs İşçiler Günü kutlu olsun. Bugün Kaan da evdeydi. Ee, BİM'e gitti o. Bir tane tavuk aldı geldi şöyle. Onu doğrayayım bacıcanlar. Şöyle kızartmalık olarak haşlayayım. Kek yapmıştık dün. Ee, şunun tepsisini ıslattım. Onu yıkayayım. Şurada Refe'ye yumurta kırdım. Onu yıkayayım. Önce bir yemeğimi koyayım. Ali Yağız uyurken. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim herkesin evine bolluk bereket versin inşallah. Bıçaklar da hiç kesmiyor. Şöyle önünüzü açayım sizin de beni görün. Kanatların uç kısımlarını aldım. Butların da şöyle sarı yerleri oluyor ya bacıcanlar, onları aldım. Şu şey kayıyor. Ben ev tahtamı bunu kullanmıyordum ama Kaan bunu çıkarmış. Üstüne de tavuğu koymuş. Artık ben de şey olmasın dedim.
Bir tane tavuğu doğradım diyebilir, diyebilirsiniz ama tavuk ufak. Yani ufak aldırdım ben. Çünkü yiyemiyoruz, kalıyor. Kaan'a dedim kilosuna bak, şöyle ufaklardan al. O da ufak almış. Nevik'le babası gittiler dolaşmaya. Eski çalıştığı yere gitti. Bir bakayım dedi, ne var ne yok dedi. Öyle onu da aldı götürdü. Bu arada bana çok güzel yorum yapan bütün ablalarıma selamlar olsun. Bütün bacılarıma selamlar olsun.
Şu kloraklı bezim. Tavuk koydum ya bacıcanlar. Şöyle. Ee, tavuk yıkanmaz diyorlar. Nisa bacım da demiş hatta. Ya gel tavuk yıkanmaz abiye söyle diye, ama ben o yıkamadığım şeyi hiçbir böyle, yani mantara da öyle diyorlar yıkanmaz diye, ama dışarıdan aldığım şeyleri illaki yıkıyorum. Çünkü yıkamazsam yiyemem bacıcanlar. Midem almaz. Ee, kaç kişinin elinden geçiyor, kaç tane makinelerden geçiyor. Ama yıkadığım, yaptığım zaman da böyle tavuk yıkanmaz mikrop saçar demişler. Demiş Nisa bacım. Ama ben bunu birkaç yerden de duydum, çok duydum. Yıkamadan yiyemem, gerçekten yiyemem. Ama yaptığım zaman da böyle tavuk olsun, balık olsun, et olsun, bangomun üzerini böyle her yeri klorakla silerim. Kloraklı bezle silerim. Yoksa dediğim gibi hayatta yiyemem. Çünkü çok kişinin elinden geçiyor. Tamam pişiyor, şeyi gidiyor ama yiyemem. İlla yıkamam lazım. Önceden hatta böyle ütülerdim bile ben tavuğu ama böyle çok tüylü olduğu zaman. Yani tüylü olduğu zaman buna baktım. Öyle ütülenecek bir yanı bir yeri yok. O yüzden ütülemedim.
Biraz suyunu fazla koyacağım. Çorba yapacağım. Ondan sonra pilav yapacağım. Suyunla. Şimdi bacıcanlar, bana bir akıl verin. Size ne anlatacağım? Diyorum ki bu ocağı, fırınlı ocağı, bunu, tüpü, sebili, yani burayı komple böyle bir diyorum boşaltayım. Ee, benim şeyim var, gondol var, biliyorsunuzdur. Yani yemek odasının gondolu oluyor ya. İçine yemek takımlarını, kahvaltı takımlarını falan koymak için yemek odasının yemek takımı gondolu oluyor ya. <laughs> Benim o var. Yani onu diyorum buraya böyle uzunlamasına koyayım. Ee, bu fırın zaten, fırınlı ocağım zaten artık yakıyor, pişirmiyor yani doğru düzgün. Hemen aniden pişiriyor, yanıyor, içi hamur kalıyor. Onu diyorum bacıcanlarım buraya koyayım. Ee, içine yine yemek takımlarımı hiç kullanmadım daha. Yemek takımlarımı şöyle uzunlamaya şuraya koyayım. Yemek takımlarımı, e, tencerelerimi, fazlalık yani kullandığım her günlükleri ayrı buraya koyarım. Böyle bir şey olarak, misafirlik olarak onları da böyle koyarım diye düşündüm. Ee, üzerine de mikrodalgasını, bunu, kettle'ımı, çaydanlığımı, şu robotumu şöyle düzgün bir şekilde koyarım dedim.
Ondan sonra e, bir tane ufak diyorum fırın şey ocak şey fırın alayım diyorum. Ama tabii ki bütçemiz imkan verirse, taksitle alabilirsek taksitle alayım diyorum. Bilmiyoruz bakalım bacıcanlar. Öyle bir şey düşünüyorum. E, buraya da annemde benim şeyim vardı. Set üstü ocak. Onu koyayım diyorum. Tüpümü bunun altına, bunun içine koyayım diyorum. Yani yemeklerimi diyorum artık şurada yapayım diyorum. Ama Kaan da burada diyor havalandırma yok. Şurası boşluk ama havalandırma yok. Yani dolaplar diyor şey olur, yağ olur. Senin için daha hani zor olur. Ama bu sefer burası da yağ oluyor bacıcanlar. Şurası da yağ oluyor. Şu fayansın şurası, yukarısı. Bir de orayı silemiyorum ben. Yükseğe çıkamıyorum. Korkuyorum. Bir de bu ameliyattan sonra hepten korkuyorum. Nasıl olur? Öyle. Bana bir akıl verin. Daha mı toplu olur? Yoksa göz önünde burada daha mı dağınık durur? Bana bir abla fikri verin. Bacı fikri, abla fikri. Böyle kaç tane borcamı yıkarken şuranın darlığından hep patlattı. Kırıldı, patlattı hep.
Kaan da diyor, hiç diyor şey yapma, kendini yorma diyor. Bir ev denk gelirse diyor, elimizde avucumuzda olursa diyor, bir ev denk gelirse diyor, çıkarız. Buradan çıkarız diyor. Çünkü niye biliyorsunuz bacıcanlar, çok böyle odalarım büyük gibi, hani şey gibi görünüyor ama değil. Ufak ufak odalarım. O yüzden eşyalarımın hepsi böyle şeyde kalıyor. Kutuların içinde kullanmadığım eşyalar. Yani çok böyle şey. Belki seneye diyor taşınırız. Ama tabi buralara değil, annemlerin o taraflara. O da niye annemlerin o taraflara? Bacıcanlar yarın bir gün seneye artık Refik'in ana sınıfına gitmesi lazım. Yani ana sınıfına gidecek. E, Ali Yağız ufak. Yani ben hem Refik hem Ali Yağız bana çok zor olur. Çünkü artık yani nasıl diyeyim, yarım bir insan öyleyim bacıcanlarım. Artık hareketlerim çok kısıtlı. Ani hareket yapamıyorum. Çok böyle merdiven inip çıkamıyorum. Ki yapmamam lazım. Doktorun demesi. İçimdeki e, dikiş, içimdeki teller. Yani ben sadece sezeryan olmadım. Sezeryenden sonra hastanede e, hemşirelerin şeyinden, muayenelerinden, muayene etmelerinden, şey yapmalarından bacıcanlarım ayıptır söylemesi, enfeksiyon kaptım. Enfeksiyon kaptım. Ee, üç tane ameliyat geçirdim ben. Sezeryandan sonra. Sezeryan da eklersek dört tane ameliyat.
Önce bir karnımı açtılar bacıcanlar, bildiğiniz sezeryan yerini açtılar. Ee, içerideki enfeksiyonu temizlediler. Ondan sonra tekrar ameliyata girdim. O enfeksiyon temizlenmesi hem ameliyathanede sürdü hem tedaviyle sürdü. on beş gün enfeksiyonu temizlediler, yattım. Ondan sonra tekrar ameliyatla e, göbeğimi kestiler. Yani nasıl diyeyim size, bu bizlerde şişman, etli butlu insanlarda böyle bir göbek sarkıntısı olur ya. Bende de enfeksiyondan artık şu göbeğim şöyle dizlerime kadar gelmişti. Enfeksiyon birikmişti. Yani o kadar şiddetli bir şeydi. O göbeği komple kestiler. Yani sadece ufak şöyle bir göbek deliği kadar şöyle ufak bir şurada göbek bıraktılar. Ondan sonra göbeği kestiler ama kapatmadılar. Çünkü e, enfeksiyon var. Ondan sonra e, kilo var, yağ var, vücut yağlı. Kapatmadılar tekrarlamasın diye. Ondan sonra işte ben e, öyle on gün daha yattım. Yaptı yirmi beş gün. on günden sonra tekrardan ameliyathaneye, ameliyata girdim. E, göbeğimi kapattılar. Dikişle kapattılar. E, kapandıktan sonra bir beş gün daha yattım hastanede. Yani toplam yirmi beş, bir ay falan hastanede yattım. Toplam bir ay hastanede yattım. Bu sezeryan sonrası. Bir ay hastanede yattım bacıcanlarım. Eve geldim iki ayda anacığım Allah razı olsun anamdan. Rabbim onu başımdan eksik etmesin. Gerçekten insanın anası gibi yok. Ondan sonra annem, bir de Allah razı olsun annemin halasının kızı abam, Şakir abam izliyorsa da buradan abacığıma selamlar olsun, öpüyorum. Çok seviyorum onu. Hiç beni bırakmadılar. İşime, gücüme, çoluğuma, çocuğuma, gelene gidene bacıcanlarım hiç bırakmadılar. Anam iki ay boyunca evine gitmedi. Ondan sonra işte büyük bir ameliyat atlattım. İçimdeki de dikişler tel bacıcanlar. Yani tel telin üzerine içten tabi batmaması, şey olmaması için çok hani değişik, tuhaf bir ameliyat geçirdim. Ölümlerden döndüm. O yüzden de Kaan da görüyor halimi, yorulduğumu, çocuklarla. O yüzden Dedi hani bir sene daha sinek girmiş mutfağıma. İdare et. Ondan sonra çocuklar çünkü büyüyor. Büyüdükçe telaşları da büyüyor. Ondan sonra dedi şey yapalım. Annenlerin o tarafa doğru taşınalım dedi. Böyle bacıcanlar işte. Diyorum burayı hiç olmazsa şuranın şu dağınıklığı gider. Bu benim elimde olan bir şey değil bacıcanlarım. Şimdi bu mecburen burada yemek yapıyorum. Burada durmak zorunda. E burada e, pasta, kuru maz-, pasta malzemeleri, tatlı malzemeleri diyeyim size. Üzerinde baharatlarım, tuzum var, makarnam var içinde, çayım, şekerim var. E, tüpü mecburen burada görünmek zorunda. E, bu sebil, hadi sebil herkesin evinde var, burada duruyor. Ama diyorum hiç olmazsa böyle koyarsam şu şeyi göstereyim size, gondolu. <coughs> Şunu bacıcanlar. Bu aynayı çıkaracağım ama tabii ki koyarsam. Üzerine mikrodalgayı, ufak fırın alırsam onu koyarım. Ufak fırının üzerine mikrodalgayı koyarım. Bir köşeye şöyle. Onun yanına tost makinamı koyarım. Üzerine robotumu, kettle'ımı koyarım. Hiç olmazsa diyorum toparlanır. İçine de işte tatlı tabakları, yemek takımımı açarım koyarım diyor. Bir hafifletirim diyor. Bacıcanlarım, bana bir akıl verin. Ne yapayım, nasıl yapayım? Yemeğimi yapayım. Koydum kaynasın. Çamaşırlarımı attım. Onlar yıkanıyor. Ondan sonra bulaşık makinesini de çalıştırayım. Yani bitmiyor işimiz gücümüz. Rabbim sağlık versin de bitmesin bacıcanlar. İş güç biterse biz de biteriz gerçekten. Neyse, yemeğimi yapayım. Ondan sonra tekrar görüşelim. Can ablalarım, can bacılarım. Bu arada desteklerinizi unutmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, e, abone olmayı. Abone olun ki e, yorum yapın. Beğenin ki ben de sizleri göreyim. Desteğinizi göreyim. Böyle <coughs> hava da bulutlandı yine, yağmur gibi galiba. Böyle bacılarım. Şimdilik hepinizi öpüyorum. Daha sonra görüşürüz. Uzun bir video yapayım size bugün. Şöyle bir otuz beş kırk dakikalık olsun. Bacıcanlar, çamaşırlarımı serdim ama e, buraya da serdim, balkonun altına. Şuraya da serdim. Yağmur çili yağmur öyle şey değil, durdu. Ne yapıyorsun teyze?
Hey, iyi yaptın. Ne yapacaksın? Atıyor bakalım öyle şimdilik. Öyle çok hızlanırsa alırım. Şuraya da attım Kaan'ın şeylerini. Yetmedi ip. Birikmiş bayağı vallahi, atamıyordum çünkü ne zamandır. Şu oyuncaklar yerlerde. Şuraya da takıldım bacıcanlar sepeti alırken. Vallahi düşüyordum, Allah korusun. Düşmekten çok korkuyorum ya. Bir şey olmasın diye. Bulaşık makinem böyle uzatmalı çalışıyor. Onlar da yıkandı. Onları da yerleştireyim. Ee, tavuklarım haşlandı. Şöyle çıkardım. Burada da çorbam oluyor. Tavuk çorbası. Arpacık attım içine. Ee, karabiber attım. Ondan sonra yumurtanın sarısı. Bir de limon sıkacağım. Onunla beraber kestireceğim. Tavuk tiftim içine bacıcanlarım. Tuzunu attım. Böyle o da oldu. Kapatayım altını. Pilav tenceremi de çıkardım. Şunları yerleştireyim. Şu camların haline bakın. Yağmurdan ama. Bir dinse, şu yağmurlar geçse sileceğim. Bacıcanlarım, dünkü videomu tamamlayamadım. Ee, dünden yemeklerim vardı. Çıkardım dolaptan.
Anne!
Çorba. Heh.
Bak yapacağım mı yapmayacağım mı?
Yapacağım bir dakika.
Başıma bile çekerim ben şimdi.
Çorbamı. Çorbam vardı. Pilavım vardı. Bir de ım, tavuktan kaldı bayağı bir. Ben de şöyle patates yemeğe koydum. Soğanını, salçasını, sarımsağını, baharatını doğradım.
Şey nerede bunun?
Kekiğin şeyi. Üzerine de kalan tavukları koyacağım.
Şey Bunu.
Öyle bir yemek yaptım bacıcanlarım. Rabbim yemeği nasip etsin. Rabbim olmayanlara da versin. Sizler de göz hakkınızı helal edin. Kendinize çok çok iyi bakın. Hava yine şöyle yağmurlu gibi bulutlu kapandı. Yağacak, hayadı, hayacak. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Destekleriniz için çok çok teşekkür ederim. Beğenileriniz, yorumlarınız için. Gerçekten benim için onlar çok önemli. Bol bol yorum yaparsanız, beğeni, abone olursanız, H P puanlarını verirseniz çok çok teşekkür ederim bacıcanlarım, ablalarım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.
Anne.